Bir detay verdikten sonra ana manşetteki konuya gelelim. Şimdi Abdülkadir Selvi iktidara yakın bir gazeteci bir yazı yazdı. Yazısında dedi ki e, önce şuradan başlayalım. Cumhurbaşkanı bu yüzde yirmi beş meselesinden sonra iki defa açıklama yaptı. Birincisinde dedi ki yılbaşı. Yılbaşına işaret etti. Biz dedi biliyoruz emeklilerin durumunu, sıkıntısını. Yılbaşını söyledi. İkincisinde dedi ki daha böyle dertleşme havasında işte biz işte sıkıntılardan falan bahsetti. İşte bu e, milli çıkarlarımız daha önemli. E, bunları e, birlik beraber olursak beklediğiniz o refah alım gücü çok daha kısa sürede gelebilir falan dedi. Ama tabii yine yılbaşını işaret etti. Şimdi Abdülkadir Selvi şöyle bir yazı yazıyor. Diyor ki İnşallah yapılacak artış emeklilerimizin yüzünü güldürür. Çünkü gerçekten çok mağdurlar diyor. Bu yıl devamında bu yılki ücret artışlarının mağduru emeklilerimiz oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunun farkında. Kendini mağdur hisseden tüm kesimlerin gönlünü mutlaka kazanacağız dedi. Ocak ayına kalmadan emeklilerinin durum, emeklilerin durumunun düzeltilmesi için iyi niyetli çağrılar yapılıyor. Ama ben Ocak ayında e, Ocak ayında seyyanen zam ve oransal bir artış yapılacağını düşünüyorum. İnşallah yapılacak artış emeklilerimizin yüzünü güldürür. Çünkü gerçekten çok mağdurlar. Bakın şimdi burada mesajı almanız lazım. Abdülkadir Selvi iktidar içerisinden kulis bilgisi alan, daha önce faizle ilgili kulis bilgisini alıp paylaşmış ve bu çıkmıştı. Emeklilerle ilgili rahatsızlıktan bahsetmiş, Bahçeli'nin çıkışı gelmişti falan. Özetle şunu demeye çalışıyorum. O içerideki yaşanan atmosfere hakim. Ama iyi dinlediyseniz bakın ne söylüyor. Diyor ki e, Ocak ayına kalmadan emeklilerin durumunu düzelt durumunun düzeltilmesi için iyi niyetli çağrılar yapılıyor. Ne o iyi niyetli çağrı? Deniliyor ya hani Ekim ayında ya da daha önce bu işi düzeltin, Ocak ayına beklemeyin meselesi çağrısı yapılıyor ya. Abdülkadir Selvi şöyle bir şey söylüyor. Ama ben Ocak ayında seyyanen zam ve oransal bir artış yapılacağını düşünüyorum. İnşallah yapılacak artış emeklilerimizin yüzünü güldürür. Alttan alttan şunu söylüyor. Ee, daha önce bir artış olmayacak. Daha önce bir zam yapılmayacak. Ama merak etmeyin. Ocak ayı geldiği zaman okkalı bir zam yapılacak demeye getiriyor. Seyyanen zam yapılacak, bir zam artışı yapılacak. Bu şimdi, şimdi burada bir dakika demek lazım. Burada bir dakika demek lazım. Daha dün Abdülkadir Selvi'nin yüzde yirmi beş zam gelirken şöyle yazıları vardı. Diyordu ki ya bu kabul edilemez, bu böyle olmaz, emekliler çok mağdur durumda. Şimdi niye Bir, bir pışpış dönemine geçildi. Pışpış sürecine geçildi. Yani ben Abdülkadir Selvi'nin yazısında şunu görüyorum. Evet, Ocak'tan önce talep ediyor emekliler. Ocak'tan önce zam istiyorlar ama e, bu mümkün değil diye yazamıyor oraya. Bunun yerine şunu söylüyor. Ya evet, durumun farkındayız. Yani farkındayız derken yani farkında durumun Cumhurbaşkanı. Kendi adına da şöyle bir yorum yapmış. Diyor ki e, merak etmeyin, Ocak'tan önce zam olmayacak ama Ocak'ta sağlam bir zam olacak diyerek bana sorarsanız yine vatandaşları e, bekletmeye alıyor. Ama şunu unutmamak lazım. Ocak'ta yapılan zam yapıldığı zaman, örnek veriyorum, yüzde elli zam yapıldı mesela. Ne kadar değeri olacak ki o zaman paranın? Bunu biliyor muyuz mesela? Enflasyonun ne derece olacağını biliyor muyuz? Bugün e, bir haber vardı. Mehmet Şimşek'in haberi. Vallahi o haberi araya ka- kaçırdım e, zannettiysem ama yüzde altmışlara dayanacak enflasyon. Yani bu şu demek oluyor. Zaten sen Ocak ayında e, senin rakamını yüzde elli zam yapsalar da şu anki durum hiç zam yapılmamış halde şu anda daha değerli yani. O gün bir değeri kalmayacak. O yüzden bence Abdülkadir Selvi'nin bu açıklamasını ben biraz şey gördüm. Yani biraz düşündürücü bir açıklama. Daha önce böyle olmaz mağdurlar deyip şimdi ocağa kadar bekleyin çünkü Ocak'ta iyi bir şey olacak demek bana biraz ilginç geldi. Ee, biraz da çelişkili bir meseleymiş gibi geldi. Çok da anlayamadım. Yani özetle bunu demeye çalışıyor. Cem Küçük'ün açıklamasını görmedim Ramazan Bey. Ee, ne söylemiş onu görmedim ama yani açıkça söyleyeyimse bu, bu bir anlamda şey. Daha önce biz tepki gösterdik gazeteciler olarak emekliler meselesinde ama e, şu anda bekleyin ocağa, ocağa kadar demenin tatlı hali bu. Açık açık şimdi Abdülkadir Selvi orada yazsa şunu dese ki ya işte ocağa kadar zam yapılmayacak bekleyin dese olur mu? Onu demiyor, şunu söylüyor. Ya evet, bu iyi niyetli çağrılar var ama ocağa kadar zam, e, ocaktan önce zam olmayacak. Tabii böyle yazmamış, ben bunu böyle tercüme ediyorum. Ama Ocak'ta merak etmeyin iyi bir okkalı bir zam olacak yani meselesi. Ya Cem Küçük şöyle yazdı diyorsunuz. E, Cem Küçük Ocak'tan evvel zam yok dedi yazmışsınız. Böyle söylediyse en azından dürüst davranmış. En azından dürüst davranmış. E, açık açık söylemiş yani. Ama Abdülkadir Selvi'nin söyleminde ben biraz şey görüyorum. Böyle bir pışpışlama görüyorum yani. Abi pışpışlama yapmayın yani. Ya Ocak'ta o yapılan seyyanen zamla birlikte rakamın ne değeri kalacak ki? Bunu biliyor muyuz şu anda? Bence çok mümkün görünmüyor. Yani biraz da daha dün Abdülkadir Selvi'nin işte yine aynı şeyi tekrara düşmeyeyim ama böyle olmaz mağdurlar falan deyip şimdi de böyle bir çıkış yapması ilginç geldi. Peki.